Fenerbahçe medyasına ve yorumcularına dahil bazılarının söylediği ve yazdığı her şeyin altında inanılmaz tepkiler, en kibar yorumlar ile yalaka vesaire. Bana yedi yıldır anlattığım ve yanılmadığım yönetim adına hiçbir Fenerbahçeli'nin bunları dememesi bizim servetimizdir, gururumuzdur. Evet, mal varlığımı açıklamışım. Ben bu tweette mal varlığımı açıkladım. İşte benim servetim bu. Kalbi gururum da bu. Bu tweet. Bu tweette benim mal varlığım var. Evde zeytin yok ama bu tweette mal varlığım var.
Evet abi, bir kişi bile sana gelip yalaka diyemez.
Bunu kim üzerine alıyorsa, kimler üzerine alıyorsa selam olsun. Beni hiç ilgilendirmiyor. Bu kadar basit. Bana yedi yıldır, evvelinde dört yıl Aziz Yıldırım dönemi dahil yönetim yalakası kimse diyemedi, diyemezdi. Çok şükür. Keşke bütün herkes için aynı şeyi söyleyebilsem bu sektördeki. Kimlerin kimlerin adamı olduğu o kadar çok belli ki zaten yani. Evet.